Bu gece geçtim sokağından gizlice. Sadece yanan lambanı görmek is... Evet arkadaşlar cümleten selam. Bir şarkıyla giriş yapayım dedim ama dur selamımızı veremedik. Selamun aleyküm cümleten. Şarkıyla giriş yapayım dedim ama olmadı herhalde. Evet evet olmadı biraz. Çok sırıttı. Çok sırıttı da video boşa gitmesin, atayım gene. Abi sen dün video attın, bugün de video. Allah Allah abi bizi şaşırtıyorsun falan dediğinizi duyar gibiyim. Aynen artık her gün video gelsin artık ya.
Never die as long as I will stand.
Gelsin artık. Dün akşam iftardan önce yayınla yayın açmıştık. Bir buçuk saat falan sürmüştü. İftardan sonra da açacaktım ama yani sesimden de belli belli olduğu üzere kanka gerçekten de çok dün çok kötüydüm ya dün.
The demon within hungers, but I will not falter.
Vallahi direkt yattım uyudum yani dün. Ondan sonra annem sahura falan kaldırdı beş, dört buçuk beşte falan. Ya yedim bir şeyler gene yattım. yedi gibi falan yedi buçuk gibi falan kalktım. Ondan sonra dedim ki hey adamım ben neden Hayabusa çekmiyorum?
My end.
Neden Hayabusa çekmiyorum? Şimdi rank girsem Hayabusa kalmayacak. O yüzden bir klasik falan gireyim dedim. Zikir çeken hesaba girdim, bu asıl hesabım. First Blood. First Blood çekeceğim. Hayabusa çekeceğim. Hayabusa çekeceksin dostum. İşte sabah sabah sinirlenmeyeyim diye şey yaptım kanka.
I sense the previous mortal.
Klasik girdim yani. Hayabusa banlayacaklar. Zaten hastayım. Bir de üstüne Hayabusa'nın banlanması falan. İyi de, iyice çileden çıkardık. O yüzden klasik girdik. Zaten sezon sıfırlanıyor. Yani artık altı gün falan kaldı.
In the darkness, I will find my own path.
Giriyorum kanka ranka ben gene. Bakın çalar mıyız? Öldün kanka sen. Yat aşağı bakayım. İşte giriyorum kanka ranka. Abi hiç bilmeyen adam atıyor. Gerçekten bak hiç adam hiç oyunla alakası bile yok. Ne ala ne alakası var? O yüzden uğraşmadım ya. Direkt klasik girdim. Şuna bir çift bıçak kombosu yapalım.
We are bound by duty.
Misilleme almış. Misilleme çekersin ha? Çek bakalım. Turtle da alalım. Alayım sana, ne istiyorsun?
My blade is ready.
Şuradan turtle çekeceğim. Turtle da keselim. Ananı satayım. Lan hiç beklemiyordum gelmesini. Aa, U da kaçtı. Ah be, çalıda pusuyor Eudora. Ya abi bu Eudora'lar neden böyle kanka sürekli? Yani tamam Eudora almışsın da yani neden çalıda oynayıp duruyorsun bunu? Soracağım size.
I must reclaim my honor.
Soracağım size. İçerideki kuş da ötüyor maşallah. Sabah sabah. Susana oğlum.
I know my fate. I do not fear death.
Neyse ya. Kanka elim soğuk ya bak, sabah uykudan uyandım. Bir de yani çok Hayabusa kalmıyor.
Balance the
İki günden beridir oyuna girmemiştim dün yayın harici. Dün yayında bir kere Hayabusa kaldı. O da ağır bir comeback attık yani. Ağır bir comeback. Oo, çok iyi ulti attı oraya. Ya yukarıdan yine tak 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 tak. Başladılar kanka. Onu satayım, gölgeye bak. Görmediniz kanka. Abi elim çok soğuk. Gerçekten soğuk. Bir de sabah yeni uyandım ya. Ama biz bir Hayabusa'yız dostum. Yapacağız bir şeyler bakalım.
honor.
Oynarım yani yine.
In the darkness, I will find my own path.
Birdenbire hayatının tümü oldum. Gecelerine gün gibi doğdum. Gidersem bir gün. Beleşkile bak şimdi. Biri kırılır çok. Yat aşağı. Oğlum hoca Hayabusa varsa kanka yüzde on canla gezilmez. Bu ne yapıyor oğlum ya? İyi hasar bıraktı da. Öldün kanka sen. Hayabusa var oğlum. Aha. Çift bıçak kombosu. Abi çok güzel ya. Yapması var ya şu komboyu. Muazzam zevk veriyor. Bir deneyin mi? Yani bir maçta deneyin şunu. O kadar zevkli ki çift bıçak kombosu. Anlatamam yani. Bu double çift bıçak kombosu ama. Düz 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 lop konuşamadım.
A duty.
Düz çift bıçak kombosu değil bu. Tank diff yazmış. Bilmiyorum da erken konuşma yani, belli olmaz bu işler. Karşı tank daha iyi olabilir. Yani şu an daha tam bir oyun göremedik. Daha dakika dört beş bile değil. Bu çaldırmayalım kanka yine. Ananı satayım ya. Gusta kaldı. Benim kaplumbağamı nasıl... Ayda. Bir anda nasıl U attı kanka? Bir anda U attı yani, çözemedim ki. Karşı tank daha iyi abi. Yani. Bir de tank diff yazmış karşıda. Karşı tank daha iyi. Belerick daha iyi oynuyor bizim Carmilla'dan.
I will not fail again.
Şimdi kanka e, yeni kahraman kaleye gelecek ya. Bir daha Hayabusa'nın ultisine nerf falan gelecekmiş. Şimdi sezon falan da sıfırlanıyor. Eğer Hayabusa tamamen metadan düşerse alırız ya. Aha. Öldün kanka sen. Onu satayım, ne vurdu? Lan yenileme basmasam ölecektim ha. Yenileme basmasam.
The life of a shinobi.
Bu Eudora'nın hasarı ne? Bize bir tane şey lazım olacak.
On the edge of a
Midas.
A moment to focus my mind.
İşte dediğim gibi Hayabusa metadan düşerse yeni sezonda global ilk ona kasacağım kanka.
The demon within hungers, but I will not falter.
İlk yani fokus atacağım ya bildiğin. Ve kendime sağlam bir ekip oluşturacağım. İşte mid koridoru olur, X P'si falan. Yapacağız yani bir şeyler. Kafamızda var yani planlar. Kanka ona neden U attın ki? İranlısın gerçi. Şaşırmadım pek. <laughs> İranlı olunca atabilirsin kanka o da. Bu. Şuna bir teklerim belki ya. Şu nerede ki?
One day I will meet my but not today.
Ah be, orada beklemiş. Ölür mü? Ah be, Gökkuran'ı ondan önce alsaydım var ya, o kill bende kalırdı. Tam çıktım, sürken attım, ondan sonra Gökkıran geldi.
On the attack!
Neyse artık. Neyse artık. Artık bu kaplumbağayı alayım kanka ya. İlk kaplumbağam olacak. <laughs> Üçüncü kaplumbağa. Aha, nasıl hemen zıplıyor. Buradan bir şey çıkmaz. Hayabusa çekersem hepinizi ezerim kanka, ezerim. Şimdi arkadaşlar e, Hayabusa öğretici videosu da çekeceğim de yani o biraz uzun olacak. Yani bir Layla veya bir Odette öğretmiyorsun ki.
Discipline and focus balance the soul.
Hayabusa yani bu. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, dört, beş tane kombosu var Hayabusa'nın. Ayrı ayrı beş kombosu. Ayrıyetten işte item bilgisi. Hangi komboyu nerede atacaksın? İşte hangi itemi nerede çıkacaksın? Bunların hepsini anlatacağım bir videoda da yani.
My blade
Çok güzel. Eudora kesmeyi çok seviyorum ya. Eudora keseceğim. Hayabusa çekeceğim. Hayabusa banlayacağım. Franco kes. Ba şuna bak. Emin misin? Aha geldi gölge. Uf, çok güzel hasar bıraktım. Ah be, sıyırken bir de Dayson'a var ya keserdim. Gelmiş benim buff'ıma darlıyor beni. Yakalayacağım onu. Yat aşağı bakayım sen. Suriyelisin oğlum sen, gelip beni ha cesaret darlayamazsın ki.
has been back.
Sen kimsin oğlum sen? Burada Hayabusa var. En güçlü Hayabusa benim.
Lan oğlum sen salak mısın ya? Sürekli Beleri'ye U atıyorsun. Badank beynin mi yok kanka? Girsem mi ya? Girersem ölürüm kanka. Ama keserim de. Gir ya boşver. Eudora keseceğim. Tamam öleyim boşver tamam. Öleyim kanka. Değdi mi değdi bence. Eudora'ya sinir oldum çünkü. Eudora alayım tek atayım kanka. Çalılarda gezeyim. Aynen kanka. Gezersin. Yatarsın öyle aşağı. Bu arada arkadaşlar Avantaj Game'de çekilişimiz falan var. Açıklamalar bölümüne bırakıyorum oradan şeyi. Linki. Benim linkimle üye olup oradan çekilişe katılabilirsiniz.
I must reclaim my honor.
Elmas alışverişinizi de oradan yapın. Hayabusa mailleri de elmas sitesi adamı. Reklamı da yapalım da araya sıkıştıralım reklamı.
Kagebunshin!
Evet şu anda en uyuz olduğum şeylerden birini yaşıyorum. Benim buff'ımı darlıyorlar. üç kişi gelmişler buraya. Eudora da çalıda bekliyor orada. Gelirse tek atarım falan diye. Lan gelir miyim lan ben oraya? Smite bende. Tamam güzel.
For the battle ahead.
Belerick U attı. Arka Leomord'a bakıyorum da. Tamam güzel. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Yat aşağı bakayım. U'yu kafana vurayım senin.
Madama.
Hayabusa banlayacağım. Hadi banlayın kanka, hadi klasikte banla. Banlasana oğlum klasikte. Banlayamıyorsun değil mi? Buna da bir çift bıçak kombosu. Aman Allah'ım tanrım. Çok rahat bir kill. Beleş çerez bir kill. En sevdiğim. Harbiden güçlü bir Hayabusa'yım ha. Gerçekten yani hani böyle şaka maka ediyor.
Not today.
Harbiden iyiyim kanka ya. Hayabusa'nın ta kendisiyim.
You will not escape.
Güzel kasıldık ha harbiden. Midas'ı çıkıyorum şu anda. Da bu. Aha. Aha. Eudora. Ah flash'ına sokayım senin. Sen kaçabileceğini mi sandın yoksa? Bir Hayabusa'dan asla... Nereye gitti bu? Yukarıda mı? Yok. Neredesin oğlum sen? Oo adam kaçtı ya. Aşağıya gitmişti ya ben. Haritaya pek tam bakamadım o sırada.
My blade is restless.
Neyse keseriz ya zaten. Aha bunu attık. Öldün kanka sen. Eudora tutamıyor arkadaşlar. Eudora, Saber falan Hayabusa'yı tutamaz ya. Çünkü kanka mesela ben Eudora'nın... Bu da öldü. Çok güzel. Ben çünkü Eudora'nın, Saber'ın çalıya pustuğunu biliyorum kanka yani. Çoğunlukla pusuyorlar, tamam mı? Ben gölgeyi ona göre atıyorum. Çalıya atıyorum genelde.
Ya da mesela bir Saber var. Ben onun ultisini takip ediyorum yani. Takip ediyorum. Böyle tek atan hero'lar olunca da zaten gölgeyi ben şey olarak değil, görüş almak için kullanıyorum. Ki zaten fight olduğu zaman bu da öldü. Gökkıran kesiyor işte. Gökkıran bu kadar değerli. Gökkıran olmasa kesemezsin bu kadar rahat. O yüzden tutamaz yani. bir ve bir değil ki bu yani. Saber alayım Hayabusa tekleyeyim. Eudora alayım Hayabusa tekleyeyim. Yani Hayabusa da ona göre oynayacak oyununu, değil mi? Yani böyle bir counter muhabbeti cartı curtu yok. Of ya abi, çok zevk aldım şu anda. İnanılmaz zevk aldım. Lanet olsun, çok iyiyim. Sen de öldün kanka. Aha, öldün kanka sen. Bu Hayabusa neymiş ya böyle şimdiden on yedi kill. Lan Allah'tan elim soğuk yani. Elim soğuk olmasa neler olur neler. elli kill alırız herhalde. Ötme lan kuş, ötme. Burada da bir çift bıçak kombosu. Ölmez bu ya. Aha kestim. Aha kestim. Hemen şimdi Gökkıran Stein'e bakın. seksen. Artık şu andan sonra tek kanka. Hepsine tek atıyorum artık. Midas çıktık. Hasarımız biraz düşük ama onu da Gökkıran'la tamamlayacağız. Neredesin? Arka, aşağıya kaçtı. Hasara bak. Midas'ın pasifi de gitti. Abi Mia'lar çok tehlikeli ya gerçekten.
We exorcists are bound by duty.
Late'e kalan bir maçta Mia'dan korkman gerekiyor. Yani bir Eudora Saber'dan korkacağına Mia'dan daha çok korkuyorum ben. Çünkü bir anda U yapıyor. İlham basıyor. Tek yiyorsun yani direkt. Tepki bile veremiyorsun ki.
An ally has been slain.
Oy, aman Allah'ım tanrım. Gökkıran lan ne? Bu arada arkadaşlar ee, şaka yaptım. Şaka yaptım lan. Mia'nın nesinden korkacağım oğlum? Çerez kill lan bildiğin. Mia ne oğlum? Hayabusa var burada. Tek atarım bek atarım. Tek atarım bek atarım.
Your end.
Lan nasıl öldüm ben orada? İzle lan orada Carmilla. İzle. Zaten bir halta yaramıyorsun. İzle kanka oradan doğru sen. Şuraya bak ya. Full ben tanksız oynadım ha bu maçı. Full tanksızdım ben. Adamlar lord yapıyor ya.
Our turret has been destroyed.
Öldü salak.
Our turret is under attack.
Aha ölmedi. Ölmedi de bir bokaya da bir boka da yaramadı ki. Aha sonunda Bellerik'ten başka birini. Aha kesti lan, helal. Helal. Bir de çıktı oradan.
I will not fail again.
Badang şaşırtıyorsun kanka beni ya. Sen genelde Beleri'ye atardın oyu. Belerik U'sunu attı. Şuraya bir oynamamız lazım da yetişirsek bakalım.
Eudora.
In the dark.
Öldün kanka. Öldün yani. Kaçamazsın.
Slain an enemy.
Aa şurada Leomord. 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 O da öldü.
Enemy has been slain.
Hadi Gökkıran. Da vurmadılar ki ya. Hasar veremediler ki. Yani alamadık. Bu da öldü. Ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor kanka ya? İçmiş herhalde. Ramazan ayındayız oğlum. Oruç tutsana. Zik zikir çek artık. Bırak yani böyle işleri.
Our turret is under
Akıllı ol akıllı.
Your team destroyed a turret.
Ulan yakalandık ultiye.
Slain an enemy.
Güzel. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni.
Destroyed. Turret is under
Lan niye ölmedi bu? Tank çıkmış herhalde. Ne çıkmış? Kemer memer falan. Ya sağ sol yapıyor tutturamayayım diye. Aldım kanka stun'ını.
Face me!
Kanka saat daha sekiz iken benim acıkmam normal mi ya? Daha beşte falan yedim ben. Niye acıktım ki? Doğru dürüst yemiyoruz ki.
You will not escape.
Yani uykudan uyanınca adamın iştahı olmuyor ki. Yani o yüzden sahura aslında yarım saat, bir saat falan erken kalkılmalı. Bence. Ben mesela normalde sabah kalktığımda da oruç yokken bir şey yiyemiyordum.
The demon within hungers, but I
İşte olmuyor adamda, öyle söyleyeyim. Sadece bende mi ya da bu ya? Mesela uykudan uyanır uyanmaz haldır küldür yiyen, yemek yiyen var mı aranızda?
Spree.
Bunlara bak nasıl oynuyor. Tamam bu öldü, öldü bu.
Killing spree.
Takip ediyorlar da. Ve gölgeyi bir atayım şuraya, tamam. Ah be kanka. U atacaktım ben oraya. U atabilseydim oraya. İkisi de ölmüştü. Ya pasif pasifsiz U atmak istemedim yani. Çünkü tank falan da var ya orada. İkisi de tank kasmış. Pasif lazımdı yani. U atabilseydik iyi olurdu ya. Gene Lord varken gene öldüm. Gene sattık. Anasını satayım böyle işin.
Turret has been destroyed.
Vallahi. Lan Mia bit- bitirmesin maçı. Lan ölme sakın ha. Maç bitmesin. Lan şu maçı kaybetmeyeyim. yirmi dört kill almışım. Vallahi ayıp olur yani. Çıldırırım kanka, ben bu maçı kaybedeyim. Vallahi elim ayağım titrer.
Been destroyed.
I must
Kalkayım da ya artık ciddiye alalım. Biz alalım şu Lord'u. Yani konuş konuş maç elden gidecek. Artık ciddiye alma vakti geldi. Buff'ı hemen alayım şuradan da. Alayım sana, ne istiyorsun? Oradan bir tane buff istiyorum. Bunu keseriz ya bu. Ya <laughs> kanka basiretim bağlandı, bir şeyler oldu bana. Başıma başıma ağrılar girdi. Bu da gitti boşu boşuna. Aha. Aha. Tamam güzel. on saniyemiz var. Aşağıdan Bennett oyun bitirmeye çalışıyor. Lan bu da yok. Bak bak geldin ha. Öldün bu arada kanka sen. Oyunu bitirmeye çalışıyorsun ha. Oyunu bir an bitirmeye çalıştığını sandın değil mi? Lan oğlum Hayabusa var burada, Hayabusa. Hayabusa var kanka burada. Öyle kolay mı lan win almak? Benim ondan kaçtığımı sandı. Adamlar lord yapıyor ya. Kanka nereye yetişeyim ben Allah için yani. Ne yapalım ya? No, neden böyle oldu? Bak U'ya bak. Lord'u aldılar mı? Gidemiyorum ki. Bu ne yapıyor?
One day I will meet my end, but not today.
Bu adam ölmüyor da ya. Baksana. Tank azmış.
Been banished.
Gel kanka alalım şu lord'u da bitsin. Aa.
In the darkness.
Ananı satayım. Kanka görmedim. Eudora mıydı o? Eudora'ydı ya. Kesseydik güzel olurdu. Neyse lord'u alalım da. Atayım şuraya gölgeyi. Görüş falan gelir oradan. Aha. Smite go. Tamam. Easy easy. Tamam tamam. Kabullendin kanka ölmeyi. Aha yine sen ha. Yine aynı şekilde öl bakalım. Hayabusa ile oyun olmaz kanka. Tokatlarım yani.
Your end is near.
Bunu da kesersen bitti kanka. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Yani Eudora imkansız kanka Eudora'yla maç tutman. Oh be aldık sonunda ya. Bu atacağım. Lan nasıl stun yedim ben? Allah Allah, neyse bitir ya. Evet arkadaşlar, bugün de klasikte Hayabusa çektik ve kazandık. Yani çok kolay bir maç değildi aslında. Benim için kolaydı da. Yani bilmiyorum ya. Elim soğuktu kanka bak, yirmi dokuz kill aldım. Elim soğuk olmasa kırk killim vardı benim bu maçta. kırk kill.
Oh, güzel oldu, güzel kazandığımız güzel oldu. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hastayım, e, sesim kötü geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu hemen karşının liglerine de bakalım. Zafer. Normal mistik Zafer. Zafer ya, hemen hemen bir rank maçı gibiydi ya, öyle söyleyeyim. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar herkese. Bay bay.